Şuna bakın efendim. Son derece güzel bir kız. Evine de çok bağlı. Oğlunuz Sümer için kesinlikle biçilmiş kaftan. Yıldız haritaları bile birbiriyle uyumlu.
Sümer'e değil de büyük oğluma bir an önce birini bulsak çok iyi olur. Hemen korkma. Şimdilik sadece aklımdan geçen bir düşünce. Ama tabii çok yakında gerçek de olabilir. Eğer bir yıl içinde beni torun sahibi yapamazsan kendini bu evin kapısının önünde bulmaya hazırlan. Elbette yerini güzelce dolduracak birini bulurum. Git bana çay getir. Efendim, evimizde bir oğlumuz daha var bizim. Onu da öz çocuklarımdan asla ayırmam. Sizden ricam lütfen hazırlık yapın. Haftaya şöyle güzel bir kutlama yapalım. Rudra ve nişanlısı Parvati bir an önce dünya evine girsin.
Senden bir şey istesem, gidip Rudra'nın babasını çağırır mısın?
Gelin hanım, burada mıydın? Tam da zamanında gelmeyi başardın. Gerçekten çok yaşayacaksın. Biz de tam Rudra ile sizin düğününüzü konuşuyorduk burada. Gelsene. Hadi gel. Otur. Efendim, bu bizim Parvati kızımız.
Buyurun.
Geçmişiyle ilgili pek fazla bir şey bilmesem de bildiğim bir gerçek var. Çok yakında soyadının Ranavat olarak değişeceği. <laughs> Düğün için şöyle güzel bir gün ayarlayalım.
İyi de bu öyle hemen olabilecek bir şey değil ki. Bunun için önce yıldız haritasını eşleştirmek lazım. Yıldızları uyuşunca uygun tarih ortaya çıkar.
Oo, onun bir yıldız haritası olduğundan bile emin değilim. Var değil mi kızım?
Bana doğum tarihini söyler misin?
Bilmiyor ki. Herkesin hakkında tek bildiği Capur'dan geldiği. Dikiş biliyor, yemek yapıyor, dumanların arasından çıkıyor, böyle şeyler beceriyor. Atladığım bir şey yok değil mi kızım? Tabii ya, bir de teyzesi. Son derece modern fikirli bir teyzesi var. Daha evlenmeden nişanlısının evinde kalmasına sesi çıkmadı kadıncağızın.
Kızım, umarım doğum tarihini tam olarak biliyorsundur.
Aslında Mart'ın ikinci günü.
Peki oğlumuzun ki?
Onunki de otuz bir Temmuz. Ama sen bunu zaten biliyorsundur.
Vay canına, müthiş bir uyum çıktı. Adeta gençleri bir araya Tanrı getirmiş görünüyor. İsimleri bile uyum içinde. Rudra ve Parvati.
Bu uyumu övmeyi bitirdiyseniz geri kalan işleri de bitirelim mi?
Tabii, tabii.
Uygun bir gün seçelim.
Aslında çok yakın ve çok uygun bir gün var.
Öyle mi? Ne zaman?
Bundan sadece on gün sonra.
Güzel, çok güzel. O zaman akrabaları aramaya başlayayım ben. Sen de teyzeni ara söyle, çabucak gelsin. Capur'dan buraya yol bir iki saat bir şey zaten. Tamamdır efendim. Sizi de aileniz bekliyor. Biz daha fazla vaktinizi almayalım artık.
<laughs> Evet, doğru.
Hem düğün hazırlıklarına da bir an önce başlamak lazım.
Haklısınız.
Heh.
Şimdilik hoşça kalın.
Güle güle. Evet küçük hanım, görelim bakalım buna cevabın ne olacak? Kızım ne oldu, mutluluktan şoka mı girdin? Bir şey olmaz, otur hadi. Gidip tatlı getireyim, bu anı kutlamak lazım. Bir an önce herkesi arayıp haber vermek istiyorum. Rudra'mız ve Parvati'miz on gün sonra evleniyor. Sen geç otur.
Hayır. Bu, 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 bu düğün asla olamaz.
Neden? Madem nişanlanmışsınız, düğün neden olmayacakmış?
Çünkü sen onun annesi değilsin. Bu hayati kararı veremezsin.
Abi, sen nesisin peki? Aslında bu işi yapmak sana düşerdi ama yapmadın. Böyle bir konuyu sana bırakmak ne kadar doğru olur? Sen evlendirmeye karar verene kadar kız yaşlanır gider. Zaten o gün evi duman basmasaydı kızın burada gizli gizli kaldığından hiç kimsenin belki haberi bile olmayacaktı.
Mohini bak, beni...
Göreceğimi gördüm, anlayacağımı anladım. Umarım bütün dünya görmez.
Evli olmayan bir çiftin evimizde birlikte kaldığını yani. Böyle bir şey öğrenilirse ailemizin şerefi iki paralık olur. Biliyorsun değil mi? Herkesin alay konusu oluruz. O yüzden de bu sorunu derhal çözmek lazım.
Sana söylüyorum. Düğün falan yapılmayacak. Son sözüm.
Bana bir neden göster, sana söz susacağım. Ama biliyorsun, nişandan sonra sıra düğüne gelir. Şimdi böyle yapma. Hem oğlunla eve döndüğünüz zaman ne dedi? Bizler de ailenizin bir parçasıydık, öyle değil mi? Eğer bu gerçekten böyleyse o zaman ben bu kızın kaynanası sayılırım. Sen neden?
Rudra'nın da fikrini almadan hiçbir şey yapmayacağız.
Tamam. Onun da fikrini alalım. Eve gelsin de. Gerçi düğüne karşı çıkacağını sanmam. Allah katında ebediyen birleştirilmek kutsaldır. Bunu kim istemez? Rudra bir gelsin bakalım. Bakalım Rudra ne zaman dönecek? Gelsin de görsün işler nasıl karıştı.
Yüce Allah'ım, o canavar şimdi ne cevap verecek? Nasıl bir cevap verecek acaba? Siz gerçeği biliyorsunuz. Benim evlilik fikrini düşünmem bile kesinlikle hakkım olmayan bir şey. Böyle bir günaha işlediğimi kesinlikle rüyamda bile görmemem gerek. Lütfen size yalvarıyorum. Ona engel olun.
Kızım, sen hiçbir şey için endişelenme. Rudra eve dönsün de o kadına elbet yine ağzının payını verir. Merak etme sen, tamam mı? Ama ben sana bir şey soracağım. Evlenmek fikrinden neden korkuyorsun? Mohini'yi bırak, o saçmalayıp duruyor. Bir evlilik sadece anne ve teyzenin varlığıyla gerçekleşmez. Üstelik görmedin mi? Rudra düğün lafını duyunca deliriyor. Yine ne kadar kızdı. Neyse sen unut bunları. Beni dinle, tamam mı? Her şey yoluna girecek. Sadece sakinliğini koru. Tamam mı? Bir şey daha var. Gözlerini eğitmeye bak ki hislerini belli etmesinler. Huzursuzluğunu bakışlarından okumasınlar. Tamam mı?
Parvati abla. Evleneceğini duydum, öyle sevindim ki. Ne giyeceğime şimdiden karar verdim. Kınada bir elbise, düğünde de bir sarı. Hatta desenler, kumaşlar bile şimdiden aklımda. Sen elbiseme yine uygun bir şal dikersin, öyle değil mi abla? Herkesin gözü üstümde olmalı. Parlamalı. Böylece dans ettikçe gökten yıldızlar inmiş gibi görünmeliler. Herkesin gözleri kamaşsın. <laughs>
<laughs> Sen de yıldızların arasındaki ay gibi olursun canım. Parvati, bu arada annem konuk listesini hazırlamamızı istiyor. Aklında olsun. Sen de kendi listeni yapabilirsin ama çabuk ol çünkü vakit daralıyor. Suneri canım, sen de bir an önce dolabından güzel kıyafetler seç. Birkaç tane seç, aralarından bir karar verelim.
Evet, harika fikir. İkiniz de gelin ama.
Tamam. Hadi. <laughs> Gel bakalım. Hadi çabuk söyle bana. Düğüne kendi tarafından kimleri çağıracaksın? Hemen birlikte bir liste yapalım.
Abla, şey, benim yerime sen sen yaparsan sevinirim. Çünkü ben...
Dinle Parvati. Bu evde benim artık küçük bir kız kardeşim var. Üstelik bana şöyle bir şey öğretti. Kalbinin ve aklının derinlerine in. Sorunları kürekle topla, at gitsin. <laughs> Gördün mü? Az da olsa güldün işte. Üzülme artık. Hadi otur. Hadi. Şimdi anlat bakalım derdin ne? Evlenmek üzere olan bir genç kız neşesini saklamayı beceremez. Ama burada ben resmen seni zorla güldürüyorum. <laughs> Sen beni ablan olarak görmüyor musun? Duygularını ablanla paylaşmazsan kiminle paylaşacaksın bakalım? Hadi neyin var söyle. Evet, hemen anlatacaksın, hemen.
Abla,
Hı.
biliyor musun, Rudra ve ben aslında...
Biliyorum.
Ne? Biliyor musun?
Sadece ben değil. Ailedeki herkes biliyor. Bak, olan biten her neyse, bana göre bunda senin bir suçun yok. Rudra'nın da bir suçu yok. Bir sürü insana olan bir şey. Nişanlanırlar. Ama sonra önceden kurdukları hayallerin hiçbirinin gerçek olmadığını görürler. Bir şeyi daha fark ettim. Rudra etrafındayken nedense hep ondan korkuyor gibi görünüyorsun. Sanki baskı altında gibi. Bunu pek çok insan yaşıyor gerçekten. Kızların çoğu düğün öncesi böyle bir gerginlik yaşayabilir. Hatta ben de yaşamıştım. Samrat'la evliliğim yaklaşırken yani. Onu doğru dürüst tanımıyordum bile. Hep acaba nasıl biri diye düşünürdüm. Nasıl bir karakteri var? Hayallerimdeki beyaz atlı prense benziyor mu derdim. <laughs> Hatta bir sürü tuhaf şey daha düşünürdüm. Kim daha çok kavga çıkarır? Barışmak için ilk adımı kim atar? Aklımdan hep böyle tuhaf şeyler geçerdi. Ama evlendikten sonra her şey yerine oturuyor. Biliyorum. Rudra öyle pek konuşkan bir tip değil. Ama başın bir şekilde derde girdiğinde senin için eli ayağına dolaşıyor. Seni savunuyor. Yanında olup seni sahipleniyor, elini tutuyor. Hani annem seni tokatlamaya kalktığında pek çok erkek kadınına vurmaktan çekinmez ama çok az erkek nişanlısı tokat yemek üzereyken atılıp önünde durur, ona siper olur. Parvati, sen çok şanslısın. Bazı insanlar aşkın ne olduğunu bilmeyi bırak, sevmeyi bile bilmiyorlar. Ama kalbi olan için her zaman umut vardır. İnan bana, Rudra'nın da kalbi var. Er ya da geç sana karşı bir şeyler hissedecek. Tabii sen de ona karşı.
Rudra, burada mıydın oğlum? İyi, seni gördüğüme çok sevindim. Gel.
Hayır. Bugün olmaz. Bugün kimse oğlumun canını yakamayacak.
Samrat, Sümer, Maitri, Sunehri, buraya gelin. O da ne Parvati kızım? Gerçi seni çağırmamıştım ama yine de herkesten önce koşup gelmişsin. Evet. Bakın sevgili kocam ve onun abiyi de geliyorlar. İnanın Siyam ikizlerinizden bir farkınız yok. Bu evi gerçekten ikiniz olmadan hiç düşünemiyorum. Aa, Rudra oğlum, hepimiz burada toplandık, seni bekliyorduk. İkinizi de kutlamak için.
Nedir bu saçmalık?
Saçmalık mı? Saçmalık değil ki oğlum. Saçmalık değil, davet.
Bu gereksiz sözleri dinleyecek vaktim yok.
Şimdi dinlemeye vaktin olmayabilir ama on gün içinde mutlaka dinlemelisin. Yıldız haritalarınızdan düğün için en uygun gün seçildi. on gün sonra düğün var.
Mohini, yeter artık.
Aha, ben de onu diyorum zaten. Yeter artık. Zavallı çocuk bir odada yatıyor, Parvati kızım ayrı bir odada. Artık aynı odayı paylaşabilmeleri için toplumdan resmen izin istemelerinin zamanı geldi çattı. Şimdi ilgini çekebildim galiba. Yoksa söylediklerim hoşuna mı gitti? Midende şimdiden kelebekler uçuşuyordur. <laughs> Seni tüm kalbimle tebrik ederim. Bir sorun olmazsa Yüce Allah'ın izniyle bundan on gün sonra Rudra Ranavat, Dilşer Ranavat'ın çok sevgili oğlu, yine çok sevgili nişanlısı Bayan Parvati ile birlikte dünya evine giriyor. Neyin var oğlum? Yoksa bu işe sevinmedin mi? Ayaklarıma dokunup duamı almayacak mısın?
Baban da düğün konusu açılırsa çok kızacağını söylemişti. Tabii ben de sordum neden dedim. Bu konu onu neden kızdırsın? Ne de olsa sevdiğin kızla evleniyorsun. Hem kız daha evlenmeden buraya yerleşti bile. Derhal evlenin de kalmaya devam etsin. Mutlu olun. Birlikte çok uzun ve mutlu yaşayın.
Mohini, bunları neden yapıyorsun?
Ne o? Ne yapıyorum? Yeğenimi dünya gözüyle ben evlendirmezsem bunu benden başka yapacak insan var mı? Sen görüyor musun? Ama evlenmek istemiyorsanız da söyleyin oğlum. Sonuçta evlenin diye gırtlağınızı sıkan yok. Ama bunun nedenini gerçekten bilmek isterim. Söyle. Neden istemediğini söyleyecek misin? Yoksa evlenecek misin?
Hayır yenge. Düğün on gün sonra olmayacak. Dört gün sonra olacak. Dört gün. Sana da uyar mı? Parvati? Ne oldu? Mutlu olmadınız mı? Hazırlıklar dört güne bitmez mi yani?
Hayır, aslında ben...
Aslında ne? On günde biten iş pekala dört günde de bitebilir, öyle değil mi?
Sana güveniyorum yenge. Sen her şeyi halledersin. Yanılıyor muyum? Sonuçta bu sana düşer. Evin en önemli insanısın. Ben sana iki yönlü kan bağıyla bağlıyım. Öyle değil mi? Doğruyu yanlışı ayırt etme konusunda, toplumda saygınlık ve gelenekler konusunda uzmansın. Kararımı verdim. Düğünümün sorumluluğu bundan böyle tamamen sende.
Bekle Rudra, oğlum sen ne yapıyorsun?
Hayır babam. O benim amcamın eşi değil mi? İlişkilerime hep sahip çıkmışımdır. Ne yani? Düğünümle başka kim ilgilensin? Bu herkesten fazla ona düşer. Üstelik biz öyle fazla düğün masrafı yapacak durumda da değiliz. Yengem yıllardır bu evde yaşıyor, öyle değil mi? İşleri yolunda. Maddi sıkıntı çektiğini hiç zannetmiyorum. Biliyorum ki yeğeninin düğünü için para harcamaktan son derece büyük bir mutluluk duyacaktır. Öyle değil mi yengeciğim? Düğün alayından tören kılıcına, ayakkabılardan ata kadar, konukların hediyelerinden tatlılara kadar. Bir şey itiraf edeyim mi yengem? Çocukluğumdan beri hep bir dileğim olmuştu benim. Evleneceğim zaman öyle büyük bir düğünüm olsun ki derdim. Sırf köyümde değil, hiçbir köyde görülmemiş eşsiz bir olay olsun. Hem burada zaten benim onurumdan çok senin itibarın söz konusu.
दिल की धड़कन सुनी।